İlginç. Hemen size iki kişinin fotoğrafını göstereceğim. Bu önemli. İki doktor bunlar. Ve ikisi de çok mühim adam. Bakın bakalım hangi ortak noktaları var. Hemen söylüyorum, isimleri yanlış olmasın. Didier Raoult, bu Fransız, ve Ercüment Ovalı. Bak. Bak görüyor muyuz burada? Bak şimdi ikisine de bak. Bunlardan bir tanesi, yani daha beyaz saçlı olan Didier Raoult, bu adam Fransa'da büyük tartışma yarattı. Ha, bu plan güzel. Büyük tartışma yarattı Didier Raoult. Çok büyük tartışma yarattı. Neden? Çünkü bu çok az kişi üzerinde denediği bir ilaçla başarılı olduğunu düşünüyordu. Fransa'da ne kadar konuşan bilmem ne bizdeki doktorlar gibi televizyona çıktılar, dediler ki bu adama güvenilmez, şöyle olur böyle olur. Adam başarılı oldu. Ve birçok Fransız bu adamın yanında yer aldı. Bu adam böyle eski hippiler gibi böyle bir çiçek çocuğu bir herif, uzun saçlı falan filan. Bizim Doktor Ercüment de öyle. O da uzun saçlı. Burada çok uzun saçlı görülmüyor. Şimdi bunlar itaat etmeyen adamlar. Bak ortak özellikleri. Ve dünyayı emin olun ki bunlar kurtaracak. İşte bu itaat etmeyenler, bu uzun saçlılar. Dünyayı bunlar kurtaracak. Ve bu Didier Raoult kavgasında televizyonlarda diyorlardı ki bir takım adamlar bunun yanında yer aldılar. İşte bunlar önemli futbolcular, sanatçılar bilmem ne filan dediler ki ulen sizi gidi Parisyenler. Parisyen dediği de böyle daha havalı mavalı, kısa saçlı, kravatlı, böyle kostümlü, anladın mı? Yani olması gerektiği gibi tipler. Ondan sonra bu Didier dediler ki bir kere bu Marsilyalı, ikincisi isyankar bir adam, normal sizin genel geçer şeylerinizle falan anlaşabilecek bir tip değil. Bu sizin bir yapay zekanız ya da robotunuz değil. Bu adama anlayın, bu adam doğru bir şey yapıyor diye. Sonra baktık Türkiye'den bir uzun saçlı yine Ercüment Ovalı da çıktı. Aşının daha ilk aşaması olan Covid-19'u izole etti. Değil mi? Bu önemli bir aşama. İşte bunlardan çıkacak uzun saçlılar dünyayı kurtaracak diye düşünüyorum.